Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün dersimizde dersimizin ana konusu, ana teması katlamaydı. Bugünkü dersimizin ana teması kesme, yapıştırma ve çevirme temalı bir ders olacak. Aslında anlatılacak fazla bir şey yok. Bildiğimiz şeyler, bildiğimiz şeyleri uygulayacağız. Nelere dikkat etmemiz lazım, nasıl çizmemiz lazım, bunlar üzerinde duracağız. Dolayısıyla anlatacak bir şey olmadığı için sorular üzerinden, örnek sorular üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz kesme, kesip yapıştırma sorusu bize verilmiş. Bu sorulardaki tavrımız nedir? Üçgenlerin eşliği bu tür sorularda ya da geometrik şekillerin eşliği sık sık kullanılır sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın soruyu ben özetleyeyim. Başlangıç olarak A B C D dikdörtgeni varmış. yediye sekiz dik üçgeni olacak biçimde taradığım bölge makasla kesilmiş. Aynı şekilde B C kenarına yapıştırılmış. A B'nin üstüne gelmiş, D C'nin üstüne gelmiş. P noktası ise P üssü noktasıyla çakışmış. Bu durumda D P üssü arasındaki mesafe kaç santim olur diye bize sorulmuş. Bakın kesilen parçayla yapıştırılan parça tamamen nedir? Birbirinin aynısıdır. Bizden şu kesik kesik yer isteniyor. Arkadaşlar Pisagor bağıntısından başka bir şansımız var mı? Tabii ki yok. Bakın o zaman ne yapacağım ben bunu? Bu şekilde kesik kesik olan doğruyu dik üçgene tamamlayacağım. Çünkü Pisagor için neye ihtiyacım var? Dik üçgene. Bakın sonra açılarıma isim veriyorum. Burası alfa, burası beta, alfa beta doksan oldu. Mecburen burası doksan. Dik çizdiğim için mecburen burası beta oluyor. Çünkü alfa, alfa artı beta doksan derece. Mecburen burası alfa oluyor. Bakın bir numara ve yapıştırılan üçgen iki numaranın birbirinin eş olduğunu görürüz. Çünkü doksanı karenin bir kenarı görüyor, doksanın karenin bir kenarı. Bundan sonra eşlikten faydalanıyoruz bakın. Alfa ne görüyor? yedi. O zaman bu üçgende de alfayı yedi görür sevgili arkadaşlar. Beta'yı ne görüyor? sekiz. O zaman bu üçgende de beta'yı sekiz gördü. Bakın bizden şu mesafe istenmiş. Onu ben şöyle birazcık koyu çizeyim. Pisagor yapıyoruz bakın, beraber yapalım. sekiz, on beş, on yediymiş ilk sorumuz. Evet, ikinci sorumuzda bize bir paralel kenar verilmiş. A B C D paralel kenarı biçimindeki kağıt. Sırasıyla D, E, E, F ve F B boyunca kesilip iki parçaya ayrılabiliyor. Bakın makas böyle geliyormuş. Dik bir şekilde böyle geliyor. Buraya geliyor. Kesilebildiğine göre, şekildeki gibi kesilebildiğine göre diyor.
Kesilmemiş orijinal paralel kenarın, paralel kenar biçimindeki kağıdın bir yüzünün alanı soruluyor. Bakın burada ne yapacağız? Bu tür merdiven sorularında ne yapıyorduk? En başıyla en sonunu birleştiriyorduk sevgili arkadaşlar. Sonra ne yapıyorduk? Dikdörtgenleri kullanıp dik üçgene tamamlıyoruz. Amacım Denizli Bursa köşegenini bulmak. Bakın burası zaten bir, iki koparak buraya geldi. Ne oldu bakın burası üç oldu. dört de buradan koparak geldi. Sonuçta burası üç, burası dört. Burayı ne bulduk? beş birim bulduk. Şimdi daha yalın bakalım paralel kenarımıza. Şuraya çizelim. A, B, C, D paralel kenarımız bu. Şimdi sevgili arkadaşlar, kısa köşegenini az önce hesapladık. Biz ne bulduk? beş bulduk. Burası da ne verilmiş? sekiz. Peki paralel kenarın alanı neydi? Evet, taban çarpı yükseklik bölü ikisi yoktu değil mi? E, tabanım sekiz, bana bir yükseklik lazım diyorum. Dikimi indiriyorum. İkizkenar üçgen olduğu için sekiz, dört, dört bölündü. Yüksekliğimi üç buldum. Zaten bana bir yükseklik lazımdı. Şimdi alanını bulabilirim. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü ikisi yok. Demek ki kesilmemiş orijinal kağıdın alanı neymiş arkadaşlar? yirmi dört, çok özür dilerim santim değil birim vermişim. yirmi dört birim kare bulunur. üç numaralı soruya gelelim. Bu soru canavar. İsterseniz videoyu izlemeden önce kendiniz bir yapmaya çalışabilirsiniz. Benden dinledikten sonra çözmesi kolay. Siz bence de bunu yapın. Dersi dinlemeden önce sorulara bir göz gezdirin. Yapamadığınız, ilgi duyduğunuz soruları izlemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü ben videolarımı genel çekmek zorundayım sevgili arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yani bu soru gerçekten zor bir soru. Yapan arkadaşları tabii ki tebrik ediyoruz. Mutlaka yapan arkadaşlar olacak. Ama ben izledim, ha ne kadar kolaymış falan. İzledikten sonra insanlara kolay geliyor. Önemli olan sizin uygulama yapmanız. Sizin biraz bileğinizi kırmanız gerekiyor. Aslında konumuzla ve sorumuzla çok alakası yok ama bu süreci hani fırsata çevirelim diyoruz. Hep ben bir geometri öğretmeni olarak neden şikayet ediyorum sevgili arkadaşlar? Bileğinizi kırmıyorsunuz. Hep hazır şekiller üzerinden gidiyorsunuz. Aslında üçgeni, dörtgeni, beşgeni, çemberi bileğimizi alıştırmalıyız. Çizmeyi öğrenmeliyiz. Küpü çizebilmeliyiz. Çünkü artık yeni modayı biliyorsunuz. Geometri soruları artık çoğunlukla çizilip verilmiyor arkadaşlar. Bizden çizil, bizim çizmemiz isteniyor. Bu bağlamda düşünürsek ben size bu soruları P D F formatında atıyorum. Sizler çıktı almayın. Dersi dinlemeden önce bunları basitçe bir çizin. Ondan sonra hazırlığınızı yapın. Hiç olmazsa bileğiniz bir alışsın. Gerçek söylüyorum, bu krizi bir fırsata çevirebiliriz. Evet, sorumuza dönecek olursak, nacizane tavsiyelerim bunlar. Bakın, iki kök üç yarıçapmış. K noktası O ile K arası iki birimmiş. Bakın makasımın nasıl bir hareketi yapıyormuş. K L'den kesiyormuşum altmış derecelik açıyla ve bu açı altmış derecelik açıyla kestiğim zaman bu şekildeki karton ya da kağıt iki parçaya, küçük ve büyük olmak üzere iki parçaya ayrılıyor. Bizden küçük parçanın bir yüzünün alanı isteniyor. Evet, sorumuza başladık şimdi. Bakın buradan kestim, iki parçaya ayırdım kırmızıyla. Şimdi bu alanı nasıl bulacağım? Burası merkez değil ki. Dilim desen dilim değil. Nasıl dilim olur arkadaşlar? Şöyle dilim olur. Değil mi? O, L, B bir dilimdir. Ama istenilen küçük parçada şu üçgenin alanı yok değil mi? E bu durumda ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Dilimin alanından şu küçük üçgenin alanını, isterseniz buraya A diyelim. İstediğim, bulmak istediğim alan A. Üçgen alanına B diyelim. Bana A lazım. Ben neyi buluyorum? A artı B'yi bulabilirim. Ama orada da şu çizdiğim açı eksik değil mi? Buraya da bir soru işareti koyuyorum. Bulamadık. Ek çizimler yapmak durumundayız sevgili arkadaşlar. Bakın şuradan uzatıyorum. altmış ise ters açıdan burası altmış oldu. doksanı altmış görüyor. otuzu bir görüyor. Burayı kök üç görüyor. Şimdi bakın yarıçap neydi? Evet, iki kök üçtü. Burası ne olur? iki kök üç. Şimdi soruyorum size. Lütfen kırmızı şuraya M diyelim. O M L üçgenine bakalım. Ne görüyoruz bakın? O M'yi kök üç görürken O L'yi ne görmüş sevgili arkadaşlar? iki kök üç görmüş. Ne diyorum? Bu bir otuz altmış doksan üçgenidir. Aslında burası otuzdur. Benim soru işareti koyduğum yerde otuz derece olmalı ki iki iç altmışı versin bakın. İşte ben dilimimin açısını bu şekilde bulmuş oluyorum. Şimdi bakın önce dilimin alanını buluyorum. Bakın A artı B nedir sevgili arkadaşlar? A artı B. Dilimin alanı neydi dilimin alanı? Alfa bölü üç yüz altmış. Alfamızı ne bulduk az önce? otuz bulduk. otuz bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı iki kök üçün karesi. Bu on iki zaten. Bununla bunu sadeleştirdim. bir bölü on iki. on ikiler de gitti arkadaşlar. A artı B'yi ne bulduk? Bakın pi bulduk. Pi birim kare. Birim karesinde yazalım. Şimdi bana ne lazım sevgili arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu üçgenin alanı lazım. O K L üçgenini ayrıca şuraya çizeyim bakın. O K L üçgenini biraz büyükçe çizeyim. Burası otuz, burası otuz. Ne üçgeni var burada? yüz yirmi, otuz, otuz değil mi? E buralar iki, iki. Burası iki kök üç. Neydi arkadaşlar? yüz yirmi iki, buna biz B demiştik. B'yi nasıl bulabilirim sevgili arkadaşlar? A kare kök üç bölü dört aynı eşkenar üçgenin alanı gibiydi. ikinin karesi nedir? dört çarpı kök üç bölü dörtten dörtleri sadeleştirdim. B'yi ne buldum? Kök üç.
Başa dönecek olursak. Sevgili arkadaşlar, A artı B ne verilmişti bize? Pi. Peki B'yi ne bulduk? Az önce bulduk. Karekök üç bulduk. Yerine yazdım. Buradan A'yı bulabilirim. A'mız yani istenen küçük parçanın bir yüzü neymiş sevgili arkadaşlar? Pi eksi kök üç birim kare olur. Böyle bir soruyla karşılaştığınızı hiç zannetmiyorum. Çünkü bu soruyu yani belki benzeri vardır, aynısını çözmüş olamazsınız. Çünkü bu soruyu ben yıllar önce kendim yazmıştım. Evet, dört numaralı soruya geçebiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın dört numaralı soruda yine bir kesme var. Önceki, öncelikle genel olarak kesme sorularını aldım. Kolay bir soru bu. Düzgün altıgen biçiminde bir kağıdım varmış. Kartonum varmış. A D etrafında kesiliyormuş. Sonra D etrafında çevrilip B noktası E'ye gelecek şekilde, pardon C noktası E'ye gelecek şekilde takla attırılıyormuş. Bakın hem kesme var hem çevirme var. Bu işlem bu arada düzgün altıgenimin bir kenarı dörtmüş. Dörtlerimizi yazdık. Evet, bu durumda diyor ki A B üstündeki mesafe kaç birim olur diyor. Sevgili arkadaşlar, düzgün altıgenin iç açıları kaçar dereceydi? yüz yirmi. Peki en uzun köşegen kaçar böler? altmışar böler. Ben hemen şurayı şöyle tamamlıyorum. Şimdi bakın burası altmış, burası altmış değil mi? Burası yüz yirmi, burası altmış. E, burası yüz yirmi ise karşısı da yüz yirmi olur. Bakın dışarıdan tamamladım, daha kolay. E burası dörttü, burası dörttü, burası dörttü, burası da dört olur. Bakın şöyle bir üçgen elde ediyoruz. Onu ben ayrıca sizler için çizeyim. dört artı dörtten sevgili arkadaşlar burayı ne bulduk? sekiz bulduk. Şöyle bir dört var. Değil mi şurası? Ve bizden burası isteniyor. Açımız da yüz yirmi derecelik açı. Ne yapıyorduk arkadaşlar bu tür sorularda? Genişse dışarıdan tamamlıyorduk. X'i bakın buyurun beraber bulalım dışarıdan tamamlayarak. Şöyle daha kısa olabilir diye düşünüyorum. Bakın dışarıdan tamamladım. doksan ne görüyor sevgili arkadaşlar? dört. otuzu ne görür? iki. Bakın burası ne oldu? on oldu değil mi? on oldu. Burası ne oldu arkadaşlar? iki kök üç oldu. Şimdi Pisagor'umu yapıyorum. X'in karesi eşittir. onun karesi tabii ki yüz. iki kök üçün karesi büyük üçgende, total üçgende bakıyorum. on iki çıktı. X kareyi ne bulduk? yüz on iki bulduk. X ne olur? Karekök yüz on iki olur. yüz on iki sekiz çarpı on dörttür sanırım. dört çarpı yirmi sekiz mi oluyor? Evet. dört çarpı yirmi sekiz, sekiz çarpı yedi, Ee, sekiz çarpı on dört oluyor sanırım. Bakayım, evet. Sanırım evet. sekiz çarpı on dört oluyor. otuz iki, evet. Neyse yirmi sekiz kalsın. Sonuç olarak iki kök yirmi sekiz olarak cevabını buluyoruz istenen sorunun. Evet, beş numaralı sorumuza gelecek olursak. Burada sadece çevirme var arkadaşlar. Bakın herhangi bir kesme, biçme yok. Bakın ne yapmış? Orijinal A B C üçgenim var. A B C üçgenini pozitif yönde, yani saatin tersi yönünde bir miktar çevirmiş. S iki ve S bir üçgenli alanlar oluşmuş. Şimdi burası S bir, burası S iki ise o zaman bakın şu bölgede aynı üçgen olduğu için şuraya da biz ne diyebiliriz? Burası S iki, burası S bir ise burası da S bir'dir değil mi? Çünkü S iki artı S bir nedir? A B C üçgenin alanıdır. Öyle yapıyorum. A B C'nin alanı S bir artı S ikiyi buluyorum sevgili arkadaşlar. S bir artı S iki büyük üçgenin alanı nedir? Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Buradan on çarpı on beş bölü iki yaptık. Buradan sanırım alanı yetmiş beş birim kare bulduk. Bakın yazalım şimdi. S bir artı S iki neymiş? yetmiş beş. Soruda S bir eksi S iki ne verilmiş? otuz beş. Topladım yüz on. S ikiler gitti. iki S bir oldu. Buradan S bir'i ne buldum sevgili arkadaşlar? elli beş. elli beşe yirmi bakın buralar. elli beşe yirmiymiş alanlarım. Başka türlü yetmiş beşi vermiyor. elli beşe yirminin oranları ne sevgili arkadaşlar? Bakın alanları tabanlarıyla doğru orantılıdır. Çünkü bunların tepeleri ortak değil mi? Efendim beşe böldük on bir. Öyle değil mi? beşe böldük dört. on bire dört oranı varmış. O zaman burası ne olur? dört K olur. Burası ne olur sevgili arkadaşlar? on bir K olur. Bakın artık X yok. on bir K var. on beş K neymiş? on beşmiş. on beş K eşittir on beş ise K'yı da bir bulduk. X'i de ne buluruz bu durumda? on bir santimetre ya da pardon birim bulmuş oluruz. Evet. Başka bir üçgen sorusu. Daha doğrusu ikizkenar dik üçgen sorusu. Burada kesip üst üste ya da yan yana koyuyor. Şekil birdeki gibi ikizkenar dik üçgen biçimindeki karton K L dik bir şekilde ortadan kesiliyormuş. İkizkenar dik üçgen olduğu için buralar ne olur sevgili arkadaşlar? Hemen yazalım bakın. kırk beş, doksan, kırk beş, kırk beş, doksan. Uzunluklarla bilinmeyenlerle uğraşmama adına şuralara da ben bir bir vereyim. Bakın büyük ikizkenar dik üçgenin bir kenarı iki oldu. O zaman buralar ne olur? Kök ikiye kök iki olur. Bunları da bir şekilde yansıtmış oluruz. Şimdi şekil ikiye bakalım arkadaşlar. Bakın x'i buluyoruz. Tabii ki dik kesildi. Burası doksan, burası kırk beş. Doğru mudur?
E buralara biz ne aldık? bir aldık. Bakın şu kenar şuraya geldi. Burayı kök iki aldık. X'i istiyor bakın. Dikimi indiriyorum. Burası da bir, burası da bir çünkü kırk beş, kırk beş, doksan var. Bakın ikiye birden Pisagor yaptım. X'in karesi eşittir birin karesi artı ikinin karesi dedim. X'in karesini beş buldum. X ne çıktı sevgili arkadaşlar? Karekök beş. Demek ki X neymiş? bir, bir, iki, iki dediğimiz zaman buradaki uzunluğu ne buluyormuşuz? Karekök beş buluyormuşuz. Şimdi şekil üçe geldiğimizde bu sefer bakın buradan kesilen parça alınıp buradan yapıştırılıp tam bir dikdörtgene dönüştürülüyor değil mi sevgili arkadaşlar? Bunu da yaptık. Bu sefer böyle yapıştırdık. Yapıştırdığımız parçalar burası bir, mecburen burası da bir, e burası da bir. Gördüğünüz gibi hiçbir şey fark etmedi. Gene bire iki üçgenleri var. Ne oldu? Pisagor yaptım. bir y'nin karesi dedim. birin karesi artı ikinin karesinden beş. Y'yi de kök beş bulduk. Bakın bizden ne isteniyordu? X bölü y oranı çıkıyordu. X bölü y eşittir karekök beş bölü karekök beşten bir sonucuna ulaşıyoruz. Evet, şimdi yedi numaralı sorumuz biraz kafa açıyor. Burada kaç dakika sürerse sürsün istediğiniz kadar sıkılın, ağır ağır gideceğim. Önce soruyu bir anlamaya çalışalım. Sorunun senaryosu birazcık uzun. Şimdi şekil birde büyük bir A B C D kartonu varmış. Bu yatay üç eşit parçaya bölünmüş çizgilerle. Öncelikle birinci çizgi etrafında katlanmış D noktası G'ye gelmiş arkadaşlar. Bakın D G'ye geldi, şu üst parça aşağı katlanmış. Sonra ortadan bir daha bu şekilde bakın şöyle devrilip buraya katlanıyor. A nereye geliyor? B'nin üzerine geliyor. E bu durumda burası yirmi dört ise buralarında on iki on iki olduğunu katlamaların prensibi gereği dün görmüştük. Olduğunu kolaylıkla çıkartabiliriz. Tabi bu aralarda buralarda beşe beş. Bakın buraya geldi. Şimdi bakın burası beşe beş, beşe beş, burası on iki. Makasla en son buradan kesmiş bakın. Sevgili arkadaşlar ne var burada tabii? Makasla kesti, bir hipotenüs oluştu. beş, on iki, on üç var tabii ki değil mi? Buradan bunu rahatlıkla çıkartabiliriz. İyi de şimdi bakın ben bunu açtım. Çift kanattı bu. Bir parçasını aldım. Değil mi? Açtım. Bütün açıyorum yani. Kesilmişle kesilme iki parça, üst parçayla alt parçayı bütün açıyorum. Ne elde ederim sevgili arkadaşlar bakın. Şurası zaten kesilmişti. Bu da bunun simetriği olur kağıdı katladığım için. Şu taraf kesik parça olacaktır. Öyle değil mi? Bakın birinci şekilde peki K noktası nerede? Şuralarda bir yerde. Bunu birinci şekilde taşıyalım şimdi. Daha bu katlanmamış gibi düşünüyorum. Şimdi bunu katladım. Bu sefer de böyle bir parça elde ederiz değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle. Bakın buralar ne oldu? Şöyle kesildi.
Bakın katlaya katlaya katlanmışı aça aça gidiyorum. Bakın önce burası kesilmişti. Burası burasıydı. Bir kanat açtım. Kesilmiş taraf buraya geldi. Sonra bir kanat açtım. Kesilmiş taraf buraya geldi. Sonuç olarak buralar hep bıçak darbesi yiyeceği için değil mi arkadaşlar? Şöyle bir parça kesilmiş olur. Bakın şurası alt kısım olur. Bütün parça. Burada bir, iki, üç, üç tane daha, bir, iki, üç tane daha ne olmuş oldu arkadaşlar? Parça oluşmuş oldu. Buna göre küçük parçanın çevresinin uzunluğu bizden istenmiş. İsterseniz şu parçayı bir deneyelim. Buraları ne bulmuştuk arkadaşlar? on üç bulmuştuk. Burası da on üç. Bakın kesilen parçalardan biri bu. on üç, on üç. Burası beş, beşti. Bakın on üç, on üç, yirmi altı. beş, beş daha on. yirmi altı, on daha ne bulduk küçük parçayı? otuz altı bulduk. Yukarıda bir parça var. Bakın o da kesilmiş olacak. on üç, on üç daha yirmi altı, yirmi dört daha. Bakın burası elli yapıyor. Bizden küçük parçanın alanı istendiği için cevap otuz altı çıkacaktır. Şimdi bakın bu soruyla da ta eski bir arkadaş sormuştu. Bunu öğretmen grubunda paylaşmıştık. Rastlamıştım. Sonra senaryosunu ben yazdım. Ee, bilmiyorum, belki rastlamış olabilirsiniz. Bakın şöyle bir demir çubuk var. Bu havada duruyor sevgili arkadaşlar şu şekilde. Ucuna bir ip bağlamışım ben. Zemin yer. Bakın demir çubuğumun boyu iki metre. Şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde oynatıyorum. İp hep düşey kalıyor. Dolayısıyla bakın burada demir çubuğumun boyu üç. İpimin boyu bir. İpimin ucunda bir taş var. O taşın ağırlığı sayesinde ip ne olacaktır arkadaşlar? Hep zemine, zemini de gösterdik burada, dik hareket edecektir. İşte diyor ki bize bu şekilde kalemimin ucuna ip bağlarım, demirin ucuna yüz yirmi derece döndürürsem şurada ipin süpürdüğü alan, ip burayı süpürür. S kaç metre ya da birim, burada metre demişim, metre kare olur diye soruyor arkadaşlar. Bakın burada şunu yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir yay oluşur değil mi? üç metrelik bir çember yayı oluşur. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Şimdi ip zemine dik hareket edeceği için ucunda taş var. C C üssü de aynı yay olur. Şimdi bakın aslında bu iki yay aynı. İki yay arasında kalan alanı isteniyor ve ip burada dik. Bakın burada şunu yapıyoruz.
Burası S. Şunu da çizelim. Bu iki alanların aynı olduğunu görebildik değil mi arkadaşlar? Çünkü yaylar eş, kirişler de eş olur. Şuraya A desem, burası da A. Şu orta bölgeye B derim. Bakın bana benden ne isteniyor şimdi? Süpürdüğü alan A artı B oldu mu? E, yukarısı da A. Aslında diyorum A artı B buradaki kısa kenarı bir, uzun kenarı yüz yirmi otuz otuzdan üç kök üç olan dikdörtgenin alanı isteniyormuş. Yani eğik gibi görünen, çembersel gibi görünen şey aslında alttaki A'yı yukarıya taşıyınca bir dikdörtgen oluşturuyor. Güzel bir çevirme sorusu arkadaşlar. Dolayısıyla aslında bizden istenen burada bu soruda nedir sevgili arkadaşlar? Dikdörtgenin alanını bulur musun? Ve buluruz. Nedir dikdörtgenin alanı? Kısa kenar çarpı uzun kenar bir çarpı üç kök üçten cevabımız üç kök üç metrekare olur. Demek ki burası bir dilim ya da halkanın alanı değilmiş sevgili arkadaşlar. Bir dikdörtgenin alanıymış. Güzel bir çevirme sorusu çözdük. Çoğu arkadaşımız bu soruyla karşılaşmamıştır diye düşünüyorum. Yine çok klasik ve standart bir soru sona kaldı burada. Arkadaşlar kareyi çeviriyoruz bakın. Kareyi ne kadar çeviriyoruz? Soruyu bir okuyalım. Senaryosu tamamlansın. Şekildeki A B C D karesi biçimindeki karton bir kenarı altı santimmiş. Güzel, altılarımızı yazdım. Buralar altı altı. yüz yirmi derece çevriliyor. Bakın yüz yirmi derece şu. Yani arkadaşlar burası yüz yirmi derece. İyi de burayı nasıl bulacağız? Tabii ki üçgene dönüştüreceğiz. Yapabiliyorsak dik üçgen, yapamıyorsak özel üçgen. Bakın neyi teklif ediyorum? Köşegen çizmeyi teklif ediyorum. Çizdim sevgili arkadaşlar. Hiç şapına şupuna bakmadan bu köşegenler kare olduğu için altı kök ikiye altı kök iki değil midir? Tabii ki öyledir. Sizin adınıza cevap vereyim. Evet öyledir. Peki kare B etrafında kaç derece döndürülüyor sevgili arkadaşlar? Bakın yüz yirmi derece. O zaman köşegen de yüz yirmi derece dönmez mi? Aslında bu açı yüz yirmi derece. Bakın nasıl bir üçgen elde ettik. yüz yirmi, altı kök iki, altı kök iki. Nedir bu? yüz yirmi, otuz otuz üçgenidir. Neydi arkadaşlar? altı kök iki, altı kök iki. O zaman D D üssü yani şu uzunluk ne olur sevgili arkadaşlar? Kök üç katıydı. altı kök ikinin kök üç katı. Cevabımız altı karekök altı çıkar. Evet, bugünkü dersimiz birazcık kısa olacak. on numaralı ve son soruya geçelim. Son soruyu da senaryosu güzel yazılmış bir soru. Daha önce, yıllar önceki bir denemeden değiştirerek yaptım. Bakın böyle bir tekerlek varmış.
Bu tekerlek yuvarlanarak, itilerek eğik şeklinde, eğik yüz yirmi derecelik açıyla yere dik basmıyor bakın. yüz yirmi derecelik açıyla basan duvara yuvarlanarak çarpıyor patinaj yapmadan. Burası düz zemin. Şekildeki gibi düz bir zeminde duran daire biçimindeki tekerlek ok yönünde döndürülerek eğik duvara çarparak duruyor. Bakın A başlangıçta neredeydi sevgili arkadaşlar? A zemine basıyordu. Şimdi nereye basıyor? Yan duvara, eğik duvara basıyor. Dikkat ediyoruz buna. B ön, ilk, ilk hareketinde basmıyordu. Şimdi tam olarak nereye basıyor? Zemine basıyor. Bunlara dikkat. Tekerleğin yarıçapı üç. Teşekkür ediyoruz. üçümüzü hemen yazdık sevgili arkadaşlar. Bakın buradan sorunun ikinci kısmı önemli. Tekerleğin yarıçapı üç birim olduğuna göre ve B noktası düz zeminle üç defa temas... Ha, bakın burada film kopuyor. B noktası zeminle üç defa temas ediyor. Bakın. Bir defa temas etti burada. İlk teması tam çevre midir? Hayır. Şurası eksik değil mi? üçte iki çevre gibi. Bilmiyoruz artık. Onu yüz yirmiden bulacağız. Bir defa temas etti. bir. Şimdi ikinci temasında tam çevre olur. B'den B'ye geliyor. Üçüncü temasında buraya geliyor. Demek ki burası neymiş bakın. Bir çevre var mı şurası? Var. Burası da bir çevre. Buralar hep B arkadaşlar. B'nin değdiği yer. Burası da bir çevre. Burası ama tam çevre değil. Bu kadar çevre. Burası çünkü yok. B buradan başlamıştı. A'dan başlamıştı. B'den başlamamıştı. O zaman A B arasındaki mesafe nedir? İki tam çevre artı bu yaydır. Peki bu yayı nasıl bulacağız? Tabii ki yüz yirmi dereceden bulacağız. Arkadaşlar bu yay burası yüz yirmi ise çemberin açısı kaç derece oluyor? yüz seksene tamamlaması için altmış derece. O zaman burası ne olur arkadaşlar? iki yüz kırk derecelik yay olur. Bakın iki tam tur atıyor, bir de iki yüz kırk derecelik tur atıyor. Bu yayların uzunlukları toplamı işte neyi verecektir? A ile B arasındaki mesafeyi verecektir. Bakın iki çevreyi bulalım. İki çevre bakın. iki çarpı iki pi çarpı R. R'miz üç. İki tane çevre artı iki yüz kırklık çevre. Bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? iki yüz kırk bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r'den buluyorduk. Bunları mı, bunları sadeleştirdik sevgili arkadaşlar. iki kere üç altı yaptı. otuz altı ile altıyı sadeleştirdik altı. yirmi dört ile altıyı sadeleştirdik dört. Sonuç olarak burası dört pi çıkar. Burası da iki kere dört, iki kere iki dört, üç kere dört on iki pi çıktı. Bu bize A B arasındaki mesafeyi istiyordu. X'i onu verir. Topladım sevgili arkadaşlar. on altı pi sonucuna ulaştık. Bu haftaki ikinci dersimizde burada bitirmiş olduk. Umarım istifade edersiniz. Güzel sorular seçtiğimi düşünüyorum. Tüm arkadaşlara iyi çalışmalar diliyorum.